Listeyi ilk gördüğümde bir tarafım umuyordu Fenerbahçe'yi görmek. Diğer taraftan da zor bir karşılaşma olacağını düşünüyordum. Yani bir e, karışık duygular içerisindeyim ama yine de bu meydan okumaya dört gözle bakıyoruz. Çok iyi bir kadro, çok iyi bir teknik direktör. Biz hazırız onlar için ve mutluyum. Ve tekrar Kadıköy'e gitmekten de mutluyum. Yine de umuyorum Modr'un oynayacağını. Bunu bugün de değerlendireceğiz. Yarın o kararı da alacağız. Her teknik direktörün kendisine ait bir oyun tarzı vardır. Herkesin kendi imzası var diyebilirsiniz. Belki birisi daha hücum odaklı, diğeri daha defans odaklı. Ama her şey yolunda olmak zorunda. Bütün bölümler aynı olması lazım. O kadar çok nokta var ki e, doğru olması gereken. Takımdaki e, ambiyans önemli. Hepsi bir araya gelmek zorunda. Herkes de farklı odaklanır. Evet öyle de. Yani varyasyon yapmanız lazım. Evet, hedefimiz bu yönde. Çeşitli bir şekilde hücum yapmayı hedefliyoruz. Evet, yarın yapmak zorundayız. Her şeye inanmayın bence. Her şeye inanma. Ama devam et. Evet, eve gönderildim, doğru. Çünkü ısı, ısınmada iyi değildin. Evet, fit değildim, doğru. İnkar etmiyorum. Evet, onlar da var. Belki zor, iyi bir kelime değildir. Kendi tarzları olan. Ama o onlara o alanı yaratıyoruz biz. Görünüyor da. Kendilerini ifade etmelerini, kendilerini risk alması benim hoşuma gidiyor. Başka bir oyuncudan kendileri farklı oluyor. Ama kurallarımız var. E, belli bir kontekste görmeniz lazım. Evet, benim e, düzene hoşuma gidiyor. Ama bazı özgürlükler hoş, e, veriyorum ve genel e, ben veriyorum san, e, oyuncularıma o özgürlüğü. Altyapılar var her e, her oyun, her mevkide. Yine de yeterince özgürlük sağlamak istiyorum. Sakatlıktan dönünce farklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Bütün idmanlara katılamıyorsunuz. O da dönem dönem e, evre evre gelişiyor. Tam a, tamamen fit olduğunuzda bütün antrenmanlara katılıyorsunuz. Gittikçe, gittikçe daha iyi oluyorsunuz. Sonra şöyle bir noktaya geliyorsunuz. Bir adım daha atacaksınız. O da maç. Maça odaklanacaksınız. O da farklı bir dünya. Oyuncularda bu yavaş yavaş ilerliyor. Gittikçe yükseltiyorlar. Ama bazen birkaç kez haftada yapılması gerekiyor bu.
Ama kaleci olarak fit olduğunuz zaman hemen haftada üç kere orada olmak zorundasınız, o, o zor, olmak zorundasınız. Fark o. Fark bu bence e, antrenman fitliğiyle maç fitliği arasında. Umarım sorunun cevabı buydu. Evde Galatasaray. Muhteşem bir maçtı. Orada iki kez gol atmıştım. O da benim çok büyük bir hayalimdi. Gala'ya karşı bir gol atdım. Kadıköy'de hem de en güzel anılarımdan biriydi o Fener'de. Avrupa'ya Feyenoord'u ilerletmek için herhangi bir hedef verilmedi bana Deniz tarafından. Yok, bana öyle bir şey hedef verilmedi. Ama herhalde bu hedef herhalde tabii ki bariz bir şey. Şampiyon olmak ve bunun için elimizden gelen en iyisini ortaya koyacağız. O açıdan bakılırsa çok garip değildi. Nice'e karşı bizim antrenmanımız vardı. Çok ağır bir antrenman haftasıydı. Belki çok iyi gözükmüyordu, en üst seviye değildi. Biraz daha antrenmanın ağırlığını azalttım. O zaman da hemen enerjinin farklı olduğunu görüyorsunuz hemen. Tabii ki yarın için bir ölçüm noktası değil bu. Ama her gün bazı bölümlerde adım adım ilerlediğimizi görüyoruz. Yok, görüşmedim. Eski şoförümle görüştüm. App üzeri, WhatsApp üzeri konuştuk. Fenerbahçe'de güvenlikte çalışıyor şimdi. O da yarın burada olacak. Onu görmek beni mutlu edecek. Birkaç gün kulübe geldi şimdi kendisi. Gittikçe daha iyiye gidiyor. Tabii ki kulübe daha fazla katılması çok güzel. Ama Bale'in herhalde bir, bayağı bir zaman oynayamayacak. Kendisi sevinçli, neşeli. Daha sık kulübe gelmesi çok güzel. Çok iyiler. Onlar nasıl oynayabileceğini de, de iyi tahmin edebiliyoruz. Gerçekten iyi oyuncuları var kadrolarında. Deneyimli oyuncuları var. Güzel bir maç olacak ve gerçekten mutluyum. Güzel bir test olacak bizim için bu. Biz, tabii ki dediğiniz gibi biz daha genciz. Fenerler, Fenerlilerin belki biraz daha yaşı var ama deneyimliler. Biraz da Fener'e e, öz bir şey bu bence. Biz biraz daha genç oyuncuları tercih ediyoruz. Farklı bir ilke bu, farklı bir vizyon. Ama biri daha diğerinden daha iyi diye bir şey yok. Olan bu. Biraz da kültür farkı var bence. Hollanda, Hollanda ile Türkiye arasındaki kültür farkı. İkisi de iyi bence. Kafamda var. Hayır, çünkü oyuncuları daha bildirmedim.
O da bizde de görüyordur bizim düzenimizi. Bana çok enteresan geliyor. Neden bu, bu, bu kararı verdin? Neden bu düzeni seçtin? Neden defans odaklısın? Neden hücum? Ama deneyimli bir adam. Yani çok iyi yağlanmış bir makine gibi. Deneyimine güveniyorum. Yıllardır Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. Premier Lig'de oynadı. Malmo'da oynadı. Bence o, o konuda çok önde. Yarın başlayacak mı? Ona göre daha bilmiyorum bunu. Her iki senaryo için bir şey söyleyebilirim. Belki onun için yarın başlamamak daha uygun olur. Daha çok hafta sonu biraz daha çalışır. En azından ondan beklentilerimizi bilir. Diğer taraftan da sonuçta böyle bir transfer rüyası içerisinde olduğunuz zaman yapıyorsunuz. Bir andan diğer ana çıkıyorsunuz, gidiyorsunuz ve futbol, top oynuyorsunuz. Aslında düşünmüyorsunuz. Yani sonradan e, dank edebiliyor neler olup olmadığını. Farklı da tabii ki bir sonuç doğurabilir. Bir riski var. Ama yüksek seviyede oynadığı için onun için bir avantaj. Sadece sol kanat değil, e, defansa da bir liderlik rolü var. Evet, İngilizcesi çok iyi, o yönden çok iyi. Onun için irtibat kurmak çok rahat onunla. Ama oynarsa yanında da en üst seviyede bir oyuncu var. O da liderlik yapmaya alışkın. Kendim Fener'e gittiğime karar verdiğimde içerik açısından seviyeyi bilmiyordum. Ama sana şunu söyleyebilirim. Türk ligindeki seviye yüksek. Yani çok fitler, mantalite farklı. Gerçekten elinizden geleni yapmak zorundasınız. Bu benim deneyimim. Bence bu gittikçe geliştirmiştir, gelişmiştir son senelerde. Hollanda'yla karşılaştırdığım zaman futbol olarak belki de karşılaştırılma olmuyordur. Farklı bir oyun. Farklı bir oyun tarzı var orada. Ama çok zor bir rakip.